Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Psychopath Hunt Hard Mode oynayacağız. <coughs> Evet arkadaşlar. Psychopath Hunt Hard Mode oynayacağız. En son Granny Extreme Mode'da kanalizasyondan kaçmaya çalıştık ama kanalizasyona bir türlü giremedik. Granny çok hızlıydı. Psychopath Hunt'un Extreme Mode'unu da yaptık ama çok hızlı olduğu için kaçamadık. Bu sefer arkadaşlar Hard modunu yapacağız. Bayağı oldu. Return Chapter 2. Bu oyunun devamını çekeceğim. Ve hard modda oynayacağız. John Mason'dan Amelie'yi kurtarabilecek miyiz bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. O zaman hemen skip diyerek başlayalım. Evet. Yani bunun bayağı bölümünü çekmiştik. Patlamış mısır yedim bölümü vardı. Hard modu vardı. Yani bayağı bölüm vardı. Extreme modu, pembe son falan vardı. Yani bir sürü bölümümüz vardı arkadaşlar Psikopat Hunt'la alakalı. Evet. Yine geldik. Hard mod olduğu için arkadaşlar çok hızlı koşuyor. Şöyle evet araştırak. Allah döşeme sesinden nefret ediyorum ya. Çok kötü oluyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. 2 dakika videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, sesten dolayı kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. Döşeme sesi. Kaç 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 kaç. Harita bu kadar hızlı değildi değil mi ya? Extreme de çok hızlı koşuyordu. Şöyle oyunun sesini birazcık kapayalım. Şuraya saklanacağım ben. Şurada gelmesi lazım. Fark etmedi, tamam. Şöyle hızlıca gidelim. No, öbür tarafa gidecek. Ondan sonra hemen gideceğiz ve şunu keseceğiz. Evet. Fark etti mi? Fark etseydi şu an yani zaten sıkıntı yaşardık. Evet, şurayı hemen keselim. At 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 at. Evet. Bir araştıralım. Evet. Burada döşeme sesi çıktı. Ne yapacağız şimdi? Evet, şunu fırlatalım. Böyle çaktırmadan gideceğiz mecbur. Ya. Aha, kod buldum. Kod kod kod. Kod. Şuraya hemen atalım. Kaç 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 kaç. Silah alabilir miyim sizce arkadaşlar? Tabii geldi. Birinci ölümümüzü yaşadık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunun ekstrem modunu oynamıştık ama bir türlü geçemedim ya. O bölümü de izleyebilirsiniz bu arada.
Şuradan bir araba anahtarı bulduk. Aa, hammer, hammer, hammer. Allah, ne oluyor? Allah, geldi bir anda. Aniden geldi. Ah, hammer'ımız vardı. Hammer'la ben oradaki o dik dik yani kamera kıracağım. Hard'da o kadar hızlı değilmiş. Kaçabiliriz yani. Eskiden oynamıştık yıllar yıllar önce de. Şuraya atalım bari. O sese gidecek bu arada. Beni oradan nasıl fark etmiyor onu hala anlayamadım. Neyse biz silah alalım, şunu vuralım yani. Gel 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 gel. Neyse ben şöyle hızlıca gideyim. Arkadan geliyor bu arada. Şöyle. Kapıyı kapa kapıyı. Sonra şöyle yap. Mermileri alacağız. Mermiler al, mermileri. Mermiler. Vur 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 vur. La vurana kadar öldüm. Vurana kadar öldüm arkadaşlar. Vurana kadar öldüm ya. Allah. Şöyle eğileyim ben en iyisi. Neyse artık kamera ses çıkarmıyor da. Ben neredeydim en son ya? Evet evet. Oradaydım da. Şöyle kapıyı kapatsak iyi olacak. Arkamdan geliyor çünkü. Geldi evet. Gel bakalım psikopat Han. Gel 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 gel. Vurdum hemen vurdum. Ve sonra arkadaşlar Hammer ne işe yarıyordu? Hatırlayamıyorum. Hammer değil de biz daha demin bir şey bulduk ama alamadık psikopattan dolayı galiba. Evet evet hatırladım hatırladım. Umarım uyanmamıştır. Hızlıca gidelim. Şöyle şu Cutting Place miydi neydi? Bunu alalım. Bu lazım oluyor. Çok az kaldı yani bitirmemize. Bir eşya kalmış lan. İki eşya hatta. Tamam. Bu hard mod da yavaşmış ya. En azından bu iyi. Arkadaşlar bu arada kapışma videosu da gelecek. <coughs> Bu sefer dörtlü kapışma gelecek. Allah. Ama orası sürpriz. Şimdi o videoyu da bekleyin arkadaşlar böyle. Ben kapıyı kapatsam şöyle iyi olacak. Yoksa arkamdan geliyor çünkü.
Şuradaydı değil mi? Evet, kaçabiliriz bu arada. Hayır ya, şuradaymış. Neyse ben hemen kaçayım da. Geldi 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 geldi. Aa, Cutting Pliers'te bir şey yapacaktık. Bir dakika, silah mermisi var mı? Hayır ya, yok. Neyse şöyle hızlıca kaçalım. Bizim arkadaşlar yapmamız gereken şu elemanı yani dikkatini dağıtmak. Umarım şuraya gider. Evet gitti. Sen orada beni ara kardeşim. Ben de şuradan gideceğim, şöyle gideceğim, tamam arkadaşlar. Ondan sonra hızlıca gideceğim yani orada. Arkadan geliyor tabii. Ben ne yapacaktım şimdi, unuttum bu arada. Neyse şuralara bakalım. Kapının arkasına saklansak. Evet saklan. Ama öleceğiz. Öldük. Kapıyı kapattım arkadaşlar ama son anda öldürdü. Yani son anda öldürdü. Evet son dakika öldük arkadaşlar bu arada. Şöyle. Artık en azından kamera ses çıkarmıyor ve beni hard modda hızlı koşmuyor. Hard mod o kadar zor muymuş da bir anahtarı alsın. Kırmızı anahtar çıkmıştı en son. Ne yaptım ben onu? He, şurada öldüm mü? O gitti. Dur bir dakika. Eleman buraya geliyor bu arada. Şuraya atmam lazım. Tamam, sen orada, ben oradayım bu arada. Tamam. Ben oradayım psikopat abi. Şurada hadi birazcık. Hiç ses çıkarmayayım bu arada arkadaşlar. Oradan gelebilir. Evet geliyor. Evet. Mavi anahtar şuraya düşmüş. Lazım olacak. O beni orada ararken ben de şuradan gidip ben anahtarı açayım. Açtım ben anahtarı açtım diye hatırlıyorum. Açmadım herhalde. Açmamışız. Bir tane parça kaldı. Bir tane parça kaldı. At at at. Umarım beni fark etmemiştir. Hayır hayır hayır. Geliyor buraya. Gel bakalım. Öte tarafa doğru gitti şöyle. Tamam. Sen orada beni ara. Şimdi ben sadece yapmam gereken şey yakalanmamak. Arkamdan geliyor burada. Allah. Hammer lazım bize. Tamam, hammer hammer hammer. Buldum. Oyun bitti. Silah alabilir miyim 2 dakika? Aldım. Hemen aldım arkadaşlar. Çok heyecanlı. Oyunu bitirebiliriz. Bu arada şuradan gelmesi iyi olacak. Buradan gelmesin. Orada beni arıyor. Ben oradayım burada. Tamam. Psikopat ben oradayım ha. Arkadan geliyor. Allah. Cutting Pliers'ı de açarsak eğer oyunu bitirebiliriz. Ondan sonra bir daha Extreme modunu deneyeceğim. Çünkü ama Extreme mod da çok zor arkadaşlar. Yani o kadar hızlı koşuyor ki Extreme'de, Hard'da o kadar hızlı koşmuyormuş bu arada. Neyse şöyle orada ararken şuraya bu arada çıktı. Şöyle hemen kapıyı kapatıp kaçalım.
Evet, şöyle hemen mermiyi almayalım. Mermi, mermi. Hemen şimdi vuracağız. İyi uykular, tamam. Hammer'ı ben şuraya attım değil mi burada? Hammer kaybolmasın. Hammer gitmediyse eğer. Tamam, Hammer burada. Şimdi Hammer Reis'le açacağız ve oyunu bitirebiliriz. Bu şekilde. Çaktırmayın bu arada, uyuyor şu an burada. Psikopat Reis, tamam. Kod da burada. Aha, oyun bitti. Vallahi oyun bitti. Şimdi ben bu uyanmadan hemen gideceğim. Açacağım. Allah, uyandı bu arada. Allah. Cutting Planks. Cutting Planks nerede bu arada? Allah, dur dur, şurayı size çıkaracağız. Ben en son Cutting Pliers'ı buraya attım değil mi arkadaşlar? Cutting Pliers'ı açacağız ve iş bitti. Tamam, Cutting Pliers'ı açalım. Cutting Pliers'ı nereye attım acaba ya ben? Şuraya atmışız, tamam. Şurada mıydı? Yok, bu değil ki Cutting Pliers. Ben Cutting Pliers'ı buraya atmadım değil mi? Yok. Şuraya atmışızdır yoksa ya. Cutting Pliers lazım. Ben buraya bu arada buraya sıkıştım burada arkadaşlar. Eymen gelip beni öldürecek şimdi burada. İlla öleceğiz yani, tamam. Son gün bu arada arkadaşlar. Son günde kaçabilirsem bir daha yani bu tur şimdi eğer ölürsem son tur kalacak. Tabii ben burada kaldım. Keşke Cutting Pliers'ı bulsak. Öldürelim. Çünkü ben burada takılı kaldım ya. Bir de game over oluyormuşuz var ya, çok kötü olur. 05 00 bastı. Tamam. Umarım Cutting Pliers'ı buluruz. Cutting Pliers'ı en son burada mı attık? En son burada mı attık arkadaşlar? Ben burada şimdi kaybetmek istemiyorum da. Cutting Pliers, Cutting Pliers. Aa, hatırladım galiba da arkamdan geliyor. Geldi, şuraya pus. Gelmesin ya. Şöyle. Gelmedi, tamam. Kapıyı kapat. Kapı kapalıymış. Aa, galiba şu mu? Şu mu? Yok, değil. Cutting Pliers'i yanlışlıkla buraya atmış olabiliriz. Allah. Geliyor bu arada. Öldük. Kaybettik arkadaşlar gördüğünüz üzere ama az kalsın kaçıyordu. Bunun devamı gelecek. Bunun devamı gelecek. Evet, öldük.
Evet arkadaşlar. Hard modu denedik. Ama kaçamadık. Bir dahaki bölüm yani easy'de deneyeceğiz. Ondan sonra normali zaten bitirdik. O bölümleri izleyebilirsiniz. Extreme, normal. Yani bütün bölümleri izleyebilirsiniz psikopatla alakalı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Return'u, Chapter 2'su falan gelecek. Psikopat, bir dakika. Psychopath The Return, Psychopath Chapter 2 gelecek. İkisi de gelecek arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.